Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle bir videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomda kardeşimle beraber bir Mobile Legends Bang Bang temizliği yapacağız. Arkadaşlar başlat Apo. Apo başlat, sağa bas ha.
Tövbe tövbe lan.
Arkadaşlar e, istek attığımda gelirseniz, yani kabul ederseniz sizi odama alabilirim. Kadınlar da öyle. Apo ben Layla alayım. Sen tank al. Tiger al, tiger al.
Nerede?
Tiger al.
Aldım ha.
Aldın.
Tamam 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 tamam.
Heh. Apo ya Aka, Apo benle gel. Şimdi arkadaşlar oyun başlıyor. Ben yeşil yeşil şimşeğim.
İki.
Zararlı silahşör. Apo ben odaya gidiyorum.
İki.
Ben burada göremiyorum. Benle gel, tamam mı?
Tamam.
Dur hele ben şey gideyim salona. Şimdi orada konuşacağım. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Abdül Samet dur. Bak vururum. Ya bir bırak.
Abi seninki başladı mı?
Hayır, yüz benimki. Heh.
Welcome to Mobile Legends!
Apo yanıma gel.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Bak. Gel. Görüyorum.
Smash them!
Dur.
All troops deployed!
Bak şimdi gel ortadan gidelim. Herkes ortadan gelir. Kölelerimizi de koruyor. Apo kendi internetine hemen bağlısın bize mi? He kendi. Tamam.
We can do it.
Keşke bize bağlansaydı.
Benimki daha çok az.
Herkesin ortadan gelmesi iyi olmuş.
I will drive away the darkness.
Şu an kaleye vuruyorum lan. Hadi be. Öl lan, öl lan, ölürsün, ölürsün.
Keep it up. Your team destroyed a turret.
Apo yandan biraz uzak, ses yankı yapıyor.
Neredesin? Ben
Gel ileri.
We can do it.
bir yere gidemeyiz.
Apo sen odaya git. İnter git otur.
Keep it up until you're as brilliant as me. First blood. Double kill. Our turret has been destroyed. We can do it.
Apo uzaklaş, kale sana vuruyor.
An enemy has been slain. Ally has been slain. Keep it up until you're as brilliant.
Apo sen de kaleye doğru dürüst vur ya.
Apo uzaklaş.
I will drive away the darkness.
Apo yine ortaya gel. Tamam bir de ortaya gel. Üste.
Has been slain.
Dur gelin.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Dur gelin.
Killing spree! We can do it.
Dur bekle bir.
You have slain an enemy.
Ha gelim. Doğdun mu sen?
Aynen.
Bekle. Geldim.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Aynen, aynen ben koy.
Heh. Bastım ben bir bak bekle ben bir şey aldım.
Veriyorum.
Heh.
Benim botlarım var.
Mega kill!
Acaba ortadan gitmesek mi?
Ya gel sağ sağ sığ.
Gel. Canavar kesek bir tane.
Aynen. Yok ya. Aa orada yarasa var.
Bekle birazdan lordu keseceğim.
We can do it.
Lan geldiler.
Apo gel şu canavarı kes.
Dur hele milyonlarla uğraşıyorum. O pis milyonlarla.
Keep it up until you're killing spree!
Bela milyonları.
Yok ya.
We can do it.
Apo üste gitme.
Your team destroyed a turret. Mega kill! I will double kill.
Hayır sen.
Yok ben kit basıyorum.
Ay keşke bana da bassaydın.
Unstoppable! Double kill.
Benim, benimki de seninki gibi ağaç.
Seninki canlandır ha. Gel gel gel.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Bu kaleyi yarak.
Has been slain.
Aynen. Lan ben sonuna kadar basıyorum lan.
Yardık. Kale bizim.
Will drive away the darkness.
Milyonları koru. Bizim milyonları koru.
Destroy the turret.
Bizim milyonları koru. Adam geldi. Dur ben vururum onu.
Ally has been slain.
Öldüm ben, boş ver, sen savaş istiyorum.
Aa ben de öleceğim. Aa benim yardımıma koştular.
Keep it up until you're as brilliant as me.
İstiyorsan çabuk.
Monster kill!
Tamam bir gelin bekle.
Double kill! An ally has slain the turtle!
Dur.
Sana kit basan mı?
Ne? Gerek yok.
Triple kill!
Ben A F K'yım.
Niye?
Godlike!
Otomatik gidiyor onlar.
Dur iki dakika beni bekle.
We can do it.
Neredesin? Ne?
Buradayım.
Oğlum neredesin?
Ortaya gel.
Ya ortanın içine edelim.
Legendary!
Orta tarafa gel. Heh, düpdüz gel seni göreyim.
Heh, göründün.
Legendary! Double kill.
Onlar onlar bizim mi? Oğlum ne yapsın?
Sana ne oğlum?
Ha! I will drive away the darkness. Time to shine.
Bak bunlar bota. Ölme.
Ölmem. Ben onlara mı öleceğim?
Kaç kere öldün?
İki.
Ee,
We can do it.
Ya sen canlandırayım.
Drive away the darkness.
Dur beni bekle.
arkadaşlar Apo ile beraber oyunumuza hala daha devam ediyoruz.
Hadi.
Legendary!
Hadi.
Gel Legendary.
Ally has been slain.
Sana kit basmıştım az önce.
Aa üç leş.
Double kill.
Aa dört leş.
Double kill.
Apo dur. Hah gel. Yıkın şu kaleyi. Yardırın.
Yıkın lan. Yıkın lan. Yıkmayın lan.
Your team destroyed a turret.
Apo çabuk bekle.
Turtle
Bekle dur dur.
Yıktım lan.
resurrecting soon.
Çabuk çabuk çabuk.
Keep it up until you're as brilliant.
Yardırın yardırın yardırın.
Yardırdım lan.
Apo çabuk. Biraz daha yardır. Apo biraz daha milyon ölecek.
Drive away the darkness.
Bak milyon ölürse çıkma. Yendik.
Öldürdüm lan.
Helal lan.
Victory!
Öldürmeyen lan. Victor lan. Ben kazandım.
Sen de kazandın, ben de kazandım. Sen kazanmadın. yetmiş sekiz. Kredi puan. Dur seni beğenim. Hı, beğendim.
Ben neredesin sen? Okuz Bey. Beğendim seni.
Ee, ben seni beğenmişim, sen de beni beğenmişsin. Hadi gel bir el daha atak.
Helal. Güzel ya.
Ya Legends güzel ya. Ha dur arkadaşa da istek atalım. Ay pardon.
O da kuran mı?
Hı.
Abi bir daha bak. Bir daha oda kur. Oda kur.
Aa seviye on bir. Oo Ankara bebesi.
Kabul ettim abi. Lan oyunu. Bir elde oynayacağım. on dört levelim ben sen.
on bir.
Ben senden iyiyim.
E ben hep bir level atladım, sen değil.
Ama daha çok az. on üç.
Ya olabilir, herkes az olabilir. Dört dörtlük adam mı var?
Ben giriştim.
Bu oyunda hiç mesaj yazmıyor.
Şey yapma. Ne olsam ya?
Apo la, Mia al Mia okçu. Mia.
Aldım ha Mia'ya. Oo, Mia hem kaleleri yıkmak için.
İşte ben sana diyeyim.
Aldım lan.
Tamam bastın.
Bak
Çok hızlı. İlham. İlhama basarsan yeteneklerden çok hızlı atı bak böyle.
Hem kale, kaleleri uzaktan yıkmak için değil mi?
He.
Sen de onu aldın, ikimiz de aynıyız.
İkimiz de nişancıyız.
Bir de karı çıplak.
Terbiyesizlik etme. Çocuklar.
Ay ikimiz aynı bak. Dediğin gibi Mia'yı aldım.
Ya ben yirmiyim. Sen o yirmi sekiz, elli. Oha. Lan beni geçtin.
Aha. Yüzsün lan.
Yüzüm.
Ben de yüzüm.
Ağalar gibi.
Hangisi? Şu Link ile elli. O ikisi de aynı. Gusion. Ne yapsın mu bize? Hadi oğlum. Ay işi sonrattı. Hadi oğlum.
Bir zırlama.
Aa başladı hadi.
Benle gel, benle gel.
Neredesin?
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Dursana. Aynen okçuyum. Okçuyum, okçuyum.
Smash them!
Okçuyum.
All troops.
Tam okçusun, bana ne? Ne oluyor oğlum? Ne, gel. Benle gel.
Senin ya.
Bir canavar keseceğiz.
Hı.
Mecbur kesmen lazım.
Tamam bir tane kesin.
Hayvan belgeselinden bir tane keseceğiz. Hayır. Aha. Gördüm. Düşman görüldü. Şunu. Bak. İlhama bas. İlhama bas nasıl hızlı vuruyor.
Hangisi İlhan?
İlham.
Hangisi oğlum?
Bak İlham. İlham. Bir vur.
We can do it.
Bak çaldım.
An enemy has been slain.
Bak yavrusu bize geliyor.
I will drive away the darkness.
Aa! Hadi atak atak atak.
Ha, gel şunları vur.
Double kill.
Aa, ben kaleye girdim. Ya Apo çık çık. Bekle. Yardır. Adam geldi Apo.
Enemy has been slain.
Ben öldüm boş.
Kaçarak oyna şu oyunu ya.
Aa sen de İlhan'dan kaçıyorsun.
Kill.
Vurayım ama. Gel lan. Hani babaydın? Hani babaydın?
Keep it up until you're as brilliant as me.
Çakal. Yo. Küse gerek yok. Canım full. Gel lan sen benimle. Ortaya gel.
Ben gelemem.
I will drive away the darkness.
Ya niye ben senin taksin miyim?
Ya hadi oğlum. Ya bir taksi yola ya da <laughs>
Yolla. Taksi yolla.
Bak
Ya. Hadi gel.
We can do it.
Geldin mi?
Hadi oğlum ha. Ben seni bekliyorum.
Bekleme gel. Hiç gelmem. Yolla ortaya gel. Bir taksi yolla.
Ha! Killing spree!
Ben üstten gel.
Abi hayır üstten gelme. Ortaya gel yoksa bir de oynamayayım seninle.
Ya tamam ortada gelmiyor. Sen benden bileşim bile yok.
I will drive away the darkness.
Ben ne yaptım lan? Hilda'dan kaçsaydın. Ve o leşi alırdık.
Oha oha oha. Oğuz Bey yanındayım Oğuz Bey.
Yolla. Bir taksi yolla.
Bak buradayım.
Vur lan şunu. Ulan canına bak.
Until you're as brilliant as me.
Ya yok böyle bir şey. Onun avradına falan küfür edeceğim.
Turret has been destroyed.
Ondan sonra. Aa vurduk.
Your team destroyed a turret.
Gel Apo bizim kölelerimizi koru.
Zaten ben kendi kölemi korumayı severim.
Turtle resurrecting soon. An enemy has been slain.
Onlar bizim yüzümüzden kaleden dayak yiyor. Bak geri çık, geri çık. Geri çık deyince çık. Gel.
Hemen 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 vurun lan vurun lan vurun lan.
We can do it.
İlhama bas.
İlhama basmışım zaten.
Keep it up. Your team destroyed a turret.
Tamam. Şimdi bunları vur. Aa dur Hilda geli bekle, şimdi onu vuracağız.
Time to shine.
Apo kaçmasına izin verme.
Vermem lan. Vermem lan.
Slain an enemy.
Aa vurdum. Apo gel şu topu vur. Aa onu da vurdum. Sen öldün.
Yok ölmedim, hala hayattayım.
Kit bas. Gel üste gel.
Geliyorum. Dur.
Ben geldim.
Ben de geldim.
Kit bas gel. Benle üste ortadan gel.
Basmışım. Tamam abi geliyor. Ama bu kalelerin hepsini biz yıkmadık mı?
Çoğunu zaten biz yaptık aynen. Böyle drift atmayı çok seviyorum. Bak şöyle.
<laughs> Bir kez de kulüp oynayak mı?
Kulüp.
Aynen.
Oynamayı bilirsin. Yüklenmiş mi?
O da bilmiyorum. Yüklenmiş oynarım.
Ya çok güzel ha drift atmak.
I will drive away the darkness.
Vay!
E gelsinler.
To shine.
Kaç leş? Benden çaldın. Arkadaşlar çalmadı mı?
Ya boş verin çalmayı olmayı. Kale, kaleleri.
An enemy has been slain.
Sen kit bas yenilen.
Drive away the darkness.
Boş ver yenilenmeyi.
Bak ölürsün.
Kaleyi vuracağım ben.
Ya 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 ya.
Vurduk lan. Vurduk lan.
Çabuk şu bilgisayar avcılarını öldüreceğim.
Time to shine.
Hani abidiniz lan.
Godlike.
Ee?
Kill.
Çakal.
Killing spree.
Apo ortaya gel, katliam.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Tamam çabuk gel.
Çabuk üstü ışınlan. Ben de gelmeye çalışıyorum. Üstü ışınlanıyorum.
Apo üstü ışınlan ama.
Legendary.
Apo katliam var Apo.
Destroyed a turret.
Geliyor.
We can do it.
Katliamlı bir anda nasıl üstü ışınlanır? Üste gelin.
Ya tamam ya.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Gelme sen. Ortada mısın? Ben geleyim. Gördüm seni.
Mega kill!
Sen niye geliyorsun şimdi kardeşim?
Legendary! Double kill. Legendary! Unstoppable! Wiped out.
Arkadaşlar Apo şu anlık çıktı kardeş.
I will drive away the darkness.
Birazdan gelir.
Monster kill. Wiped out.
Lütfen beğenmez misiniz? Çok güzel bir video arkadaşlar oldu.
We can do it. Double kill. Time to shine. Triple kill. Keep it up and legendary. Destroyed a turret. Shut down. We can do it.
Maalesef ki böyle katliamlar. Arkadaşlar lütfen güzel bir video olmuştur kesin.
Drive away the darkness.
Lütfen sizin de beğenilerinizi bekliyorum.
Initiate retreat.
Aa, girmiş oyuna. Vay Apo.
You have slain an enemy.
Arkadaşlar bakın, iki kilim var. İki kilim var. on asistim var.
An ally has slain the You have been slain.
Bir Apo! Oyunda mısın? Ama Apo ateş ediyorsun.
Legendary!
A F K yedirdiler ha.
A F K.
Legendary! We can do it.
Arkadaşlar, ortadan katliamın çıktığını hepiniz gördünüz.
Enemy has been slain.
Şimdi ben bu milyonlara yetişmem lazım. Milyonlardan yetiştikten sonra da e, acilen bunları kırmam lazım. Biraz da
An enemy has been slain. Keep it up. Legendary! Double kill.
I will drive away the darkness. Time to shine. You have slain an enemy.
üç kill. Hayırlısıyla.
Wiped out.
Annem zaman şimdi bir daha girebilir miyim?
Girebilirsin. Ama maç bitti. Kredi puanı aldın aldın.
Güzel. Güzel ama güzel güzel. Victor tamam.
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videonun sonuna geliyoruz.
Bir anda bir anda oynayak.
Hadi bay bay.